Troll ajan tanıtımına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ajanımız yeri geldiğinde takımını sırtlayıp zaferlere götüren, yeri geldiğinde Smurf'üm ben ya, rahat ol diyerek dosta korku, düşmana güven veren Güney Koreli Duelist Jett. Gerçek bir Jett main olmak istiyorsanız şimdi sayacağım özelliklere kesinlikle sahip olmalısınız. Ultra mega süper hızlı bir bilgisayara sahip olmalısınız. Çünkü gerçek Jett oyuncuları direkt Jett'i seçip kitlemelidir. Instalock sizden sorulur.
Let's go.
Kanka sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben boşuna mı gösteriyorum kardeşim bu karakteri? Senin ben oynayacağın oyuna koyayım.
Jett Instalock ne ya?
Hepinizi yakacağım kardeşim. Oyun moyun yok hiçbirinize.
Evet, tebrikler. Takımınızın takdirini kazandınız. Şimdi onlara güven aşılamalısınız. Beyler Smurf'üm, sakin olun ya.
Smurf ne kanka?
Immortal'ım kardeşim, sakin ol.
Şirinler.
Ve tabii ki de her Smurf Jett'in yanında promosyon olarak gelen bir Pocket Sage'e ihtiyacınız var.
Sage, kız mısın?
Evet.
Pocket Sage mi olur musun?
Tabii ki alırım.
Sage'inizi de bulduktan sonra Jett oynamak için bütün gereksinimleri karşıladınız. Şimdi ajanın yeteneklerini öğrenme vakti. Pasif. Jett adeta bir kuş misali havada süzülebilir. Jett'in C yeteneği, duman bulutu. Jett bu yeteneğini kullanırken hava bükücüsü edasıyla haritaya birkaç saniyeliğine görüşü kısıtlayan duman bulutları indirir. Bu duman bulutlarını istediğiniz şekilde yönlendirebileceğiniz gibi site'a girerken rakiplerinizin görüşlerini kısıtlamak için de kullanabilirsiniz. Jett'in Q yeteneği hafifle. Jett havaya doğru yükselerek diğer ajanların ulaşamadığı yerlere rahatlıkla ulaşabilir. Bu yeteneğinizi rakibinizi şaşırtmak için kullanabilirsiniz. E yeteneği rüzgar gibi. Jett sapanla fırlatılmışçasına ileriye atılarak önüne çıkan her şeyi yok eder. Unutmayın ki bu yeteneği asla site'ı açmak için değil, zor durumda kaldığınızda kendinizi kurtarmak için kullanmalısınız. Jett'in ulti yeteneği Eko ellerin kurtarıcısı Keskin Fırtına. Son hava bükücüsü olan Jett, silahların konuştuğu bir savaş meydanında şeflik yaparken kullandığı ninesinden yadigar beşli ekmek bıçağıyla rakipleri adeta soyup soğana çevirir. Jett'in yeteneklerini de öğrendiğinize göre biraz da oynanışından bahsedelim. Siz ki Smurflerin Smurf'ü, taşıyıcıların taşıyıcısı, Duelist Jett'siniz. Tabii ki de pehlivanlar gibi site'a en önden gireceksiniz.
Ya Jett niye ben önden gidiyorum kardeşim ya? Ya bir de öldü ya, Allah belasını versin ya.
Unutmayın, kafadan vuruşla tek atan bütün silahlar sizden sorulur. Gerekirse beş el eko kalıp saldırıdayken bile operatörünüzü almalısınız. Eko kalmaktan hoşlanmıyor musunuz? O zaman silahı takımınızdan isteyin. Takımdaki en iyi oyuncu siz olduğunuz için size silah atmak zorundalar. Şunu droplayabilecek var mı ya? Seri bitireyim maçı.
Kanka beş vurmuşsun, Allah'ını seversen. Operatörü ne yapacaksın?
on üç vurdun kanka, üç roundda.
Kardeşim döndüreceğim diyorum maçı. Jett oynamanın en büyük püf noktalarından bir tanesi her el en az otuz vurmanızdır.
Takım arkadaşlarınız sizden daha mı az vuruyor? Hemen onları motive edecek hakaret sözcükleri kullanmalısınız. Sky kardeşim birazcık motivasyon falan ya. Hadi azıcık adam vur, takıma yardım et ya. Bak ben otuz vurmuşum, sen yedi vurmuşsun, böyle olmaz. Bu vermiş olduğum taktiklerle Jett'i oynarsanız bütün rankların kapıları sizlere açılır. Eğer ki bu tanıtım videosu hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir sonraki tanıtmamı istediğiniz ajanı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bayın.